Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber söz verdiğim gibi arkadaşlar furniture yani eşya modu. Ee, arkadaşlar direkt size göstereyim. Yumurtalara giriyorsunuz. Yumurtalardan alacaksınız. Böyle yumurta arkadaşlar yeni geliyor.
Nem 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 nem.
İşte buradan dört tane alalım. Bir de bunu alalım arkadaşlar.
Melaskeri
Bir de şuradan bir sabah yapalım.
Sobayı ha. Ne ne ma hususi bu. Ne ne çavem le ledan
Tamam arkadaşlar, ilk denememiz smart tablet.
çavem ledan
İşte bu böyle büyük tablet.
و اما خصوصی لی دارم.
İşte maalesef bunları içine girebiliyorsunuz.
Selam ne bu? Allah
Bunlar canlı var mı arkadaşlar? Evet var.
Ben eve ev ne ev.
Smart tablet burada kalsın. MacBot.
Roja kuna nobet çavuşa bu.
İşte Minecraft'ın içinde Minecraft.
Tabii pencere ledaniye. Yo parlo evet bula termera ne bu?
Mesela alttan kelepçe diye şey çıkıyor. Ona basıyorsunuz, bilmiyorum.
Kula de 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 deri malura bu termera ne bu?
Beyaz şeyler çıkıyor ama.
Ancak şoförü deri Hava moyu olam sene bu.
Arkadaşlar benim en sevdiğim takas. Ee, arkadaşlar biz kendimize
Çar hafta da erim sekir.
Neden öldürdün beni?
Yine deri pencere ve ledana deri malı o parlo dedi. Bu termera ne bu?
arkadaşlar benim en sevdiğim böyle eve koyuyorsun arkadaşlar takas.
Mesela kuhata parlo ne lo?
Buz.
Bermelo. Evet.
Tarıyor mu oğlum? Bu tarama.
Arkadaşlar böyle alabiliyorsunuz. Bir tane de canı varmış.
Tamam.
Acayip kuhata hanızan ya. Sobayı bu. E ne zaniye ceme ilvi cera tasır. Evet, ne?
Kızım öldüreceksen elbet öldüreceksen boş oyalamayacaksın bizi.
Arkadaşlar böyle istediğinizi alabiliyorsunuz. altmış üç tane.
Ahır o kadar tabi ledana lene.
Arkadaşlar buradan da bir tane e, iPhone var. Böyle güzel.
Bedam da ne gel.
Arkasını yapmamışlar, böyle küçük tek önü yapmışlar.
İman bu, tamam Müslüman ne?
En gerçekçi e, şu böyle prizler.
Ne ola
Bir de bu, bir de
Hem yanında hatta nöbet hem yanında haber tutan hariye sen.
o ikisi arkadaşlar. Diğerlerine de bakacağız. Şunu da şuraya
Vallahi kuvvetiye mektup yazdı.
Tarıyor oğlum tarıyor.
Ve şuna derim malı şapkızdan yarı gibi.
Kesme daha cimeke bu. Cime da.
Arkadaşlar bunu en son göstereceğim. Çok çok uzun ismi var.
Küte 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 küte. Küte küte küte.
Telefon ya, şimdi sorarım ha.
Ben bunu çalınıyor olarak biliyorum ama
Ya çani.
çalınmış, ben yanlış hatırlıyorum.
Çan kilo
iPhone. İşte bu da iPhone. Ya şuradan böyle dikkatli baktığınızda sanki şey mesaj atmışlar gibi.
Domates.
İşte böyle e, videoların devam istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atsanız çok sevinirim. <clears throat>
Gitme kızım, öyle gezme git.
Hani ne kıcı ma avara bu.
İşte bu bir kulaklık. E, bu da hoparlör.
Bujo. Bujo sen hadi jo.
Hayır. Ben yarı çikolata, yarı boş.
Laptop.
Evet yani.
Arkadaşlar bu da böyle
Evet
bu laptop ama
Evet gel.
yani bunu donza ya sen.
bu kırmızı çıkartıyor.
Bu bir de. He.
Arkadaşlar bu da bir hani geçen
Bu bize de.
Ne yapıyorsun oğlum?
seferki böyle biz normal böyle tablet telefon şey ekranları gibi Minecraft.
Ben peri kat peri. Bu peri içi peri mi ne?
Bu da işte Java bilgisayarlar için.
Semra. Bu maaşı bir mesafın desi kalktı.
Şimdi sıra geldi T V.
Bu şartları devam demeden orada.
Orada sanki gerçek böyle creeper olmuş.
İnşa.
Creeper geldi, kaçın.
Aha, adama tek yaptı.
Ha.
İşte bunlar gibi bitti.
Ekora milyarda pere deme.
Şunları da şuraya atalım. Artık Ender sandığı lazım değil artık bize.
Avamın devranamın adamı yatırmış ki
İşte bir de mod e, modda gelen şey nerede?
bu vallahi baba on milyar oni pere pistini. O damana değer diyen milyar.
İşte ben bildiğim üzere tablo tablo da değişiyor.
Çankı milyar eyvallah.
Çünkü işte ben bu modu önce denemiştim.
Yok em gideyim bir değer bir
Önce denemiştim derken böyle kaç ay oldu.
Hem zeden ne bir keften ne bu. Hem her em beyni ne seri meyit bir kere.
Acaba bu küçük için, bu da büyük olsun.
Ne ola xorne خلاص نمیشه. ای والله ده میلیون خورنه خلاص نمیشه. خودی نای خورن.
De milyar merven kapı Semra.
Arkadaşlar bu, bu değişmemiş.
Lan!
Saçı tqa gü tqa. Ebla dene gü tqa.
Bu değişmemiş arkadaşlar.
Ebla pinci milyon bir hesap ke kat biçen pinci milyon Semra. Da gudara mı ke? La roje de pe biçi.
Aa, pek yanlış mı hatırlıyorum?
Bila sisê la roje saat xwa Semra.
Oluyordu ama.
Mugo la roje saat xarna ro. Semra, elbim la roje saat xarna ro. De milyar biçen roj. Ez bîst sê me.
Ha, olmuyor.
Ay. İşte de sen. Çıkman bu. De milyar merven kapı Semra. Ha, xwa pinci milyar kapı. Bu çikaza bikere bini Semra.
Ben yapmak istediğim şey de böyle sürüsüyle e, neydi arkadaşlar böyle hani şu oyun konsolu var ya,
Semra. Kaza milyar onu. Sen heke. Benim ben çam mı gel kap.
işte arkadaşlar onun böyle fotoğrafı var. Değil mi? Ben yapamadım.
O dedi.
Bir de benim en sevdiğim şurada Minecraft şeyi varmış. En sevdiğim arkadaşlar bu.
Bu tuvapiye.
Takas yapıyorsunuz. Zümrüt.
Şam doni bu ama.
Arkadaşlar en pahalı olan bunu artık Kore meyvesi. Arkadaşlar bunu yiyor. Mesela arkadaşlar hay e, ha, neydi? Unuttum ismini. Hayatta kalmayken arkadaşlar hava, havadan aşağı düştünüz.
Değer değer olsun.
Onu yiyin arkadaşlar. Böyle bir yere ışınlıyor. İşte mesela böyle tablet falan filan telefonlardaki böyle. Böyle ekranı böyle Minecraft'ın. Bilgisayarlarınki de böyle arkadaşlar. Mesela arkadaşlar en güzel şey böyle ışıklı ışıklı.
Arami kula tane bir Semra. De milyar
Arkadaşlar benim anlayamadığım şey bu. Hangisiydi?
iki milyar onu açmışsın.
Na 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 le. Ne kadar kafka şolu. Şolu hep hani kafka şolu. Şolu şolu. Hayır, hayır, ne ne oldu? Yani ben roji paket cavet
Bunlar hiçbir işe yaramıyor.
Ben roji paket
Ben böyle işin tek gösteriş amaçlı.
Garadat ne parayı tene.
Arkadaşlar ben bu modun açıklama kısmını koymayacağım ama nereden yüklediğimi söyleyeceğim.
Ey
Şey e, neydi most ben açıklama kısmını bir tane uygulama var arkadaşlar.
Her ne milyar aşkın dene milyar milyar aşkın ne
Oradan yükledim. O açıklama kısmına ismini söyleyeceğim. Oradan bakıp bir şey yaparsınız arkadaşlar.
Na dostoş milyon tabii ki o arsa.
Şunu da atalım.
Ha, zapsa kaçta bir.
Oğlum ona bir tane vurdum.
Ha, masato
Niye gitmiyor?
Arkadaşlar videoyu e, beğendiyseniz e, arkadaşlar bir dahaki böyle video çektiğimde arkadaşlar yorumlara en çok yorum atanı e, söyleyeceğim arkadaşlar, okuyacağım.
adoniha eve Matasında
En çok yorum atanı okuyacağım. Sonra arkadaşlar bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
ha?
E, bye.
Çar.
Bye bye.
Çar milyon.